Evet, Anda Özmen, bugün İzmir önemli bir gündem maddesiyle güne başladı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne operasyon düzenlendi. Oldukça önemli bir operasyon. Çok sayıda gözaltı var. Operasyonun detaylarını da paylaşalım. İhaleye fesat karıştırma ve nitelikli dolandırıcılık suçlamalarıyla, iddiasıyla yürütülen bir soruşturma. Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu'na bakan Başsavcı Vekili Necati Kayaközü koordinasında uzun süredir üzerinde çalışılan bir soruşturma dosyası. İşte bugün bu dosyayla ilgili operasyon düzenlendi. İzmir Büyükşehir Belediyesi İzbeton ve alt taşeron şirketler eliyle yolsuzluk yapıldığının Sayıştay raporu, Mülkiye Müfettişi raporu, bilirkişi raporları sonucu tespit edildiği belirtildi. Bunlar aldığımız bilgiler arasında. Konuyla ilgili İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında 157 kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. İşte bu kapsamda 120 kişi sabah yapılan operasyonda gözaltına alındı ve İzmir Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince düzenlendi bu operasyon. Biz de şu an Emniyet Müdürlüğü, İzmir Emniyet Müdürlüğü Yeşilyurt binasının önündeyiz ve şüphelilerin bir kısmının sorgularının burada devam ettiğini biliyoruz. Tabii ki aralarında çok önemli isimler var. Bu isimlerden de paylaşalım. Bunların en başında eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer geliyor. Onun dışında CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, İzbeton eski Genel Müdürü Heval Savaş Kaya, İZSU Genel Müdürü Gürkan Erdoğan, Genel Sekreter Yardımcısı Övünç Özgen, eski Genel Sekreter Barış Karcı ve Bayraklı Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Hanifi Mert Yılmaz'ın da aralarında olduğu çok sayıda kişinin gözaltına aldığını belirtelim. Yine farklı il ve ilçelerden belediyede çalışan bürokratlar, parti teşkilatından önemli isimlerin de gözaltına alındığını söyleyelim. Şüpheliler arasında bulunduğunu söyleyelim. Çalışmalar kapsamında geçtiğimiz aylarda ilgili hakimlik tarafından bazı isimlere yurt dışı yasağı da getirilmişti. Soruşturmanın detaylarıyla ilgili biraz bilgi paylaşalım. Soruşturmanın merkezinde kamu şirketi olan İzbeton üzerinden yürütülen projeler yer alıyor. Başta Gaziemir ve Karabağlar olmak üzere birçok ilçedeki kooperatif projelerinde yetki devri olmaksızın ihalelerin paylaştırıldığı, kamu zararına neden olunduğu iddiaları yer alıyor soruşturma kapsamında ve en dikkat çeken detaylardan biri de önceki dönem İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer döneminde geliştirilen ve kamuoyuna dayanışma konut modeli olarak tanıtılan kooperatiflerle ilgili, kooperatif projeleriyle ilgili onlarca şikayet var. Bu kooperatifin üyelerinin yaptığı şikayetler, işte bunun üzerine de soruşturma derinleştiriliyor ve bugün de işte o soruşturmanın operasyonunu düzenledi. Mali suçlarla mücadele şube ekipleri şu an belirttiğim gibi eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de aralarında olduğu.